Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Minecraft herhalde 7. bölümle devam ediyoruz. Bayağıdır çekemedim, birkaç hafta olmuş olabilir. Biraz unuttum neler yapıyorduk diye. Şimdi çok uzak. Şimdi şey yapacağız. Çantamızı giyelim. Yedik herhalde, bakayım. Alt katı yapmıştık. Üst katı yaptık. Evet, böyle yapmıştık. Alt elmalar. Bunlar boştu. Burası başka yere geçiyordu. Orayı kapatmıştık. Şimdi amacımız sizce ne olsun? Bunu bir kat daha büyük yapmak istiyorum. Çok aşağıda. O zaman ondan başlayalım. Bizde demir vesaire bir şeyler var mı? Evet. Şöyle bir bakalım. Taş var. Biraz daha balta yapalım. Bir tane daha yapılıyor. Ha, odun var lan, niye? Ben iki dakika yapayım az. Abi zaten şöyle. Çok küçük çünkü kafam çarpıyor. Onu da insan sevmiyor. Hiç kimseyi bu şeye getiremedim arkadaşlar. Çünkü abim gelemiyor. Gelmek istemiyor yani. Öyle diyeyim. Çünkü o başka bir yere gidiyor, şey yapıyor. Yine öyle çok oynadığını görmedim yani. Bir ara şey olmuştu. Para istiyor olan olayı olmuştu. O yüzden Minecraft'ı silmesi gitmiştik. O zaman işte çok şey oldu. Cezası mı ne varmış? Öyle diyorlardı. <laughs> Balkonda yaptık. Yukarıya neyle döşeyek hiç bilmiyorum ama bakacağız artık. Evet. Farklı modlar da koymak istiyorum arkadaşlar. Ama o farklı modlar işte telefonu kastırabilen belki kastırabilir. Bu da oyunun izlenmesini, videonun izlenmesini kötüleştirir. Yani bakacağız.
Hop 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 hoppa. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O yüzden yapmanız lazım. Devamı daha iyi olması için. Hoppa. Ay. Böyle oldu, daha iyi oldu bence. Buradan manzara gözüküyor. Şu şey manzara değil. Burası değil. Bu lan? Kim çantamızın içinde ne var? Şöyle. Yani çantamızın içinde çok boş şeyler taşıyormuşuz. <laughs> Şimdi aşağıya böyle bir güzel döşesek mi acaba ya? Taş ya. İyi görünmüyor aslında. Evet. Tahtayı nasıl şeylere çeviriyor bu alet? Bir dakika. Yok böyle değil. Dörtlü müydü o? Dur, yapamadım. Yok. Sade olur mu yapılıyor? Bir dakika. Dur. Şimdi sen çıkaracaksın. <clears throat> Şimdi bir köy bulmuştuk en son. Buraya gitmiştik. Çok bir şey çıkmamıştı sanki. Şöyle şey gidelim. Oradan hop. Şey gitmiyor değil mi çanta üstümüzde? Suyun içinde belki gider diye düşündüm. Belli mi olur? Da. Balta yapmayı unuttuk. Dışarıda ne oluyor ya? <clears throat> Allah. Tak tak diye ses geliyor. Baya. Belki videoya yansıyordur ama o kadar yansıyacağını sanmıyorum. Evet. 6 dakika olmuş. Baya baya.
6 dakikalık bir şey yapmadık ya. Ya vallahi 6 dakika 3,5 dakika. Çok da çok şey. Evet. Tamam, o kadar yeter diye düşünüyorum. Şuradan. Kil gördüm orada. <coughs> Belki işimize yarar. Diyeceğim kil işimize çok yaramaz ya diye düşünüyorum. Evet. Onun da değil. Bunları dördünü birleştiriyorduk o zaman. Evet. Bununla bir şeyler yapılıyor mu? E niye bu var o zaman? Yok, dönüşmüyor. Meşe odunu. Meşe. Ha, bu küçük odun. <coughs> Daha mı çok yanıyor şimdi bu? Abicim. Güzel duruyor mu ki? Bir bakayım şöyle bir kazayım. Ama deli gibi kütük istiyor. Deli gibi kütük istiyor. Deli gibi hem de. Manyak deli gibi istiyor. Az koyalım bari. Sonra belki devamı <coughs> getiririz. Şöyle. Onun da aslında iyi. Ama çok odun istiyor. Nasıl fazla ya? Belki kışımıza bir tane güzel gelecek. Evet. Gelmiyor mu ya? Kör herhalde. Şu oyunda sadece iki tane mod var. Bayağı. Evet.
İlk başlangıçta neler yapmıştık ya, ev yaptık. Bayağı az sürmüştü. Şimdi sonra hızlı geçiyor. Hatta burada. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Karanlık oldu. Şimdi yaratıklar gelir, buradan kaçar. Evet. Evet. Şimdi şöyle altlarını kıralım. Arkadaşlar işte tahta yaparken bir tane odun zarar giriyoruz. Çünkü 3 tane giriyor, 4 tane versek kâr olacaktı ama zarar oluyor. Oo, bu farklı bir olmuş. Neyse. Şimdi da ya neyse. Evet.
Evet. <clears throat> Tavuğu da yapmadım. Yapsam güzel bir şey olur aslında ama şey sıkıntı çünkü çok odun ya. Çok odun. Şu ikisini de tamamlayamayacağım. Hop. Bu kadar. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19, 19 ya da 24 tane. 19 ya da 24 tane daha ihtiyacım var. 9 ya da 24 tane. İyi. <laughs> İşte. Böyle. Arkadaşlar, bu bölümümüzde bu kadar olsun. Üst katı büyüttük. Sonra aşağıyı daha güzel düzenledik. Şöyle. Şurayı şöyle şöyle. Şöyle bak. Böyle olsun. Güzel oldu bence. Hadi bay bay. Kendinize bakın. Büyüklerimize yeniden, küçüklerimize anlamı yapıyorum. Bay bay.